Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün anne ve iki kızını araziye getirdik. Hem bir böyle safari tarzında salalım. Arazide koştursunlar, rahatlasınlar. Hem de biz de onlarla beraber bir spor yapalım. Bir değişiklik olsun diye bahçeden çıkardık. Anne kız demiyor, boğuşuyorlar bazen. Şimdi onları sırayla salacağım. Size de direkt gidişlerini göstereceğiz. Şimdi Marla'dan başlayalım. Biraz yordular bizi. Buraya kadar iple getirdik.
Bir de heyecanlılar, çekiyorlar.
İpler çeke çeke sıkıştığı için biraz zor çıkıyor. Hadi bırak, sen de onu salabilirsin.
Tamam.
Şu bir.
Dur, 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 dur. Dur.
Arkadaşlar asılarak ipleri gerdirdikleri için çok sıkışmış, zor açıyoruz.
Abla kardeş buradalar şimdi, beraberler.
Şimdi annelerini de saldık.
Bakalım ne yapacaklar.
Biraz arazide gezsinler. Macera yaşasınlar. Biz de onlarla beraber spor yapalım. Böyle takip edelim biz de.
Arkadaşlar burası böyle bir dağlık alan. Bizim ilk köpekçiliğe başladığımızda sürekli buralardaydık.
Buralara çok leş atıyorlar arkadaşlar. Leşlerin kemikleri var. Şimdi onlarla oynuyorlar. Matador'u getiremedik. Matador'u getirmeme sebebimiz yani köpek o kadar agresif ki bize ne dönüyor. Yani sıkıntı çıkarıyor sürekli.
Marla aldı kaçıyor.
Şimdi o kemik içinde inşallah birbirine girmezler. Çünkü hiçbirinin birbirine eyvallahı yok.
Mahsen'in falan da küçüğüm dediği yok. O da aynı. Babasına bile yapıyor. Hatta o marladan da sert.
Yukarı doğru gidelim. Arkadaşlar burada bir köpek leşine denk geldik. Onun başını işaretliyorlar şimdi. Koku bırakıyorlar. Yani işte artık kendi dünyalarında ne anlama geliyor bilmiyorum ama buralar bizim diyorlar işte. Hem hayvanlara bir değişiklik olsun hem bize bir değişiklik olsun. Burası alabildiğine bozkır.
Bozkır, Konya Ovası dedikleri. Bizim huzur bulduğumuz yerler buralar arkadaşlar. Şehirler, kalabalıklar bize huzur vermiyor. Oralar bizi rahatlatıyor.
Geliyorlar. Tüm soy burada.
Babaları yok, babalarını getiremedik. Arıza bir köpek. Yoruyor, mahvediyor bizi. Bunlar da bile yorulduk.
Çünkü şimdi bir şeyi kıskansa biz onu tutamayız. Salsak daha beter.
Köpekler hemen nefese düşüyor arkadaşlar. Hava sıcak. Hem de sürekli böyle araziye gelmedikleri için. Dediğim gibi anlayanlar bilir. Bakın Zifir'in kızanı yakın. Vücudunda değişiklikler var. İnşallah tekrardan aynı eşleşmeyi tekrarlayacağız. Bu sefer erkek yavrular büyütmeye çalışacağız. Her tarafta leş var. Köpeklerin dikkati hep öyle gidiyor. Bir ona gidiyorlar, bir buna gidiyorlar. İyi, birbiriyle kavga etmiyorlar ama. Köpeklerin boğazında çanlar var arkadaşlar. Hem nerede olduklarını bilelim diye. Hem de bu da zevk işi. Oyun sürüsü gibi ötüyorlar.
Birbirinin peşini bırakmıyorlar. Birlik oldular iyice.
Arkadaşlar mahzen dibimize geliyor. Ondan sonra beni yakalarlar diye hemen dönüyor. Çünkü sürekli böyle kandırıp yakalıyoruz, bağlıyoruz geri. Çok zeki bir köpek, çok fena bir köpek. Bayağı araziyi taradılar arkadaşlar. Ama leşten başka hiçbir şey yok. Leş ve pislik var. Öyle geziyorlar. Şu an hayvanların keyfi, neşesi yerinde.
Normalde bağdayken kavga ediyorlardı. Salınca biraz daha kendi hallerine oldukları için galiba etmediler kavga.
Anne ve iki kızı. Tam bir aile. Karalar da bozkıra yakışıyor arkadaşlar. Farklı bir ton oluyor.
Güzel de bir manzara var arkada, dağlar.
Arkadaşlar köpekler kendini taze bir leşe sürttü sürttü. Öyle bir kötü kokuyorlar ki leş, yani leş gibi dedikleri. Harbiden öyle kokuyorlar. Yanlarına yaklaşamıyoruz. Zifir de kızana gelecek, onun farkındalar. Ama şimdi biraz sonra inşallah kavga etmezler. Çok güzel bir tablo. Benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü anne, abla, kız kardeş. Tam bir çekirdek aile.
Arkadaşlar böyle güzel bir alana çıkmışken size bir anımızı anlatmak istiyorum. Bu anı da Matador'un yine deliliğiyle ilgili bir şey. Biz buradaki regülatör parkına köpek yarışmasına gittik. Bütün köpekleri indirdik. Bizim de bir pikabımız var. En son Matador kaldı pikabın arkasında. İndirmeye çalışırken abimin elini ısırıyordu az kalsın. Ondan sonra bir baktık bunu indiremeyeceğiz. Ön kapıdan ip uzattık, öyle tuttuk. Arkadan biri tuttu. Bir ton operasyonla köpeği indirdik. Bunu neyse indirdik, bağladık. Kayıta götürüyoruz. İdris abimle İlker abim yandan iki kişi tutuyorlar. Köpek yine birilerine saldırıp duruyor. Anons filan ettiler dikkat edin diye. Kaydı yaptırdık, o yarışmada da kendi kategorisinde birinci oldu. Yani deliliyle oraya maskot oldu resmen köpek.
Evet, köpek daha inerken bile herkes tanıdı onu. Sıkıntılı bir köpek diye. Ali Burak'ın dediği gibi sürekli anons ede ede dikkatli bir şekilde yarıştırdılar bizi. Evet, şimdi birazdan sıkıntı çıkacak gibi. Çünkü Marla darlıyor annesini.
Arkadaşlar manzaramız çok güzel. Şu an şehrin üstündeyiz. Bozkır'ın da tam içindeyiz. Bir taraf dağ, bir taraf şehir, ortası Bozkır. Köpekler böyle özgür alanda işte ama her zaman getiremiyoruz işten güçten. Aslında yakın bizim çiftliğimiz buraya. İnşallah zamanla daha çok zaman ayırabileceğiz bunlara. Daha güzel işler yapacağız. Marla çok darlıyor annesini. İnşallah birazdan dayak yemez. Kaşınıyor yani. Zifir şu an bağlı olsa sabretmezdi ama arazide idare ediyor. Uzaklaşıyor falan. Yaşlı kurt. İhtiyarlığı artık iyice belli etti. Hareketleri yavaşladı. Ama çok sevdiğim bir köpek. Gel, gel, gel. Ayağı uzaklaşıyorlar arkadaşlar. Ama Allah'tan çağırınca geliyorlar.
Mahsen ablası ve annesiyle olunca ona da özgüven geldi. O da gidiyor. Normalde pek gitmez Mahsen.
Tabii. Gel. Gel kızım, gel. İhtiyar arkadan yetişemiyor arkadaşlar. O da bunlarla çocuk olmaya çalışıyor da iş işten geçmiş. Yoruldu, perişan oldu. Peşlerinden yavaş yavaş o da geliyor.
Bir vesileyle de iyice birbirlerine alışmış oldular.
Lan ihtiyar rampayı zor çıkıyor şu an, hantal hantal. Zor bela böyle. Biri beni kucağına alsa da götürse yuvama koysa diye düşünüyor herhalde kafasında. İşte gençlerin heyecanıyla bununki bir değil. Ama Zifir'e de peygamber sabrı geldi bugün. O kadar darlıyor ki.
Normalde 10 kere boğmuştu şu an.
Bağlı olsa boğmuştu gerçekten. Harbiden öyle arkadaşlar. İp köpeğe daha çok sertleştiriyor.
<laughs> Peşlerinden gidiyor.
Bakın bu da onlara uyum sağlamak istiyor peşlerinden. Aslında onların buna uyum sağlaması lazım ama çocuk ruhlu bir köpek. Ama yetişemiyor. Gücü, enerjisi yetmiyor onlara. Perişan oldu. Arkada domates gibi oldu.
Gel.
Gitmeyin bak, ananız bayılacak.
Onlar hiç yorulmuyor arkadaşlar. Şimdi iyice de akşam üzeri oldu. Güneş gitti, hava serinledi. Çok şu an rahatlar yani. Zaten sıcak çok etkiliyor. Sıcak olmasa kolay kolay yorulmazlar bu arazilerde. Düz arazi zaten. Ama sıcak etkiliyor. Şimdi havada serinledi, iyice enerjileri geldi. Yani o kadar koşturmalarına rağmen daha da canlandılar. Sonunda birbirine düştüler arkadaşlar. Belliydi zaten de. Tozu dumana kattılar bir. Ama gelirler şimdi, ayrılırlar. Böyle ufak çaplı uyarılar lazım oluyor yani. Sorun olacak bir durum değil. Birbirleri arasında bu da terbiyedir yani. Mahzeni boğdular. Kesin o cahillikle bir şey yaptı. Onlar da tabi dersini veriyor. Yani arazide de bir şeyler öğreniyorlar birbirinden de. Her şeye müdahale etmek iyi değil. Onların kendi bir iç dünyası var. Tabi birbirine fazla zarar verdirtmeyiz ama ufak tefek uyarılara karışmıyorum. Sağdan soldan köpek sesleri gelmeye başladı. Biraz oraya dikiliyorlar. Onlara da hırslanıp birbirine de giriyorlar.
Dayağı yiyince gel.
Arkadaşlar anneden abladan dayağı yiyince şimdi bizle geziyor. Onlar da yanına gitmiyor. Onlar ileride. Ağzı yüzü de toz toprak olmuş. Toprağın içinde bunu biraz çırptılar. Ama işte artık ne yaptıysa bir daha yapmaz. Şimdi gitmiyor onların yanına. Bizle beraber yürüyor. Bize sığındı.
Ne kadar büyümüş olsa da korkuyor.
Arkadaşlar mahzen hiçbir şekilde gitmiyor dayaktan sonra. Sürekli bizim ayağımızın dibinde. Onlara trip atıyor. Onların da umurunda değil ama. Şu karşıda bir köpek sürüsü denk geldi. Onlarla restleşiyorlar. Şimdi onlara doğru da gidiyorlar inşallah. Boğuşup moğuşup da başımıza iş açmazlar. 5-6 tane köpek var orada. Bayağı açıldılar. Şimdi zaten yavaş yavaş eve götüreceğim. Havada bir yarım saat, bir saate kadar kararır. O köpeklere doğru gidiyorlar da inşallah boğuşmazlar.
Arkadaşlar biraz sıkıntı çıkacak gibi iyice onların üstüne üstüne gittiler. Onlar da geri kaçıyorlar. Ama şu an gidebileceğim bir mesafede değiller. Telefonla baya baya yaklaştırıyoruz. Şu an 9x'te. Yani 1 kilometre var herhalde aramız. İnşallah boğuşmadan gelirler geri. O köpekler biraz havladı salladı ama kuru sıkı yani. Üstlerine gidince kaçıyorlar. Bizimkiler de oraları şu an işaretliyor işte kendilerini gösteriyorlar. İnşallah girmeden geri gelirler. Çağırıyorum ama gelmiyorlar şu an. Kafayı oraya taktıkları için. Bir daha bir sesleneyim. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel kızım, gel. Gel bak, gel, gel. Evet geliyorlar arkadaşlar. Allah'tan gene de lafımızı dinliyorlar. Gel bak, gel, gel. Ama onlar yönünü bize dönünce köpekler arkadan saldırıyor. Bunlar da gelmek istemiyor. Yani şey yapmak istemiyor. Gel kızım, gel. Gel. Tamam, isteksiz isteksiz de olsa geliyorlar. Yani dövüşmelerini istemiyoruz arkadaşlar. Ne bunlar yara alsın ne bunlar yara versin, gerek yok. Mahzen burada. O onlardan darbe alınca gitmiyor ama buradan böyle izliyor onları. Şimdi eve götürünce akşam öğünlerini de veririz. Bugünümüzde böyle değerlendirmiş oluruz. Köpekler de yoruldular, hareketleri yavaşladı. Bir an önce götürüp bağlayacağız şimdi.
Hem bizi hem kendilerini yordular.
Mahzende tribi bıraktı, biraz herhalde karşılayacak onları. Ama fazla yüz vermiyor, küs onlara. Gönül istiyor ki arkadaşlar köpekler 7/24 arazide böyle boş olsun. Ama olmuyor işte, bunlar sıkıntılı biraz şey yapıyorlar. İnsanlara çok saldırıyorlar. Ali bırak, marlayı bağla abi.
Gel.
Şu zifiri de alalım. Arkadaşlar köpekler geldi. Aldık. Şimdi havada kararıyor. Görüntü kalitesi de düştü iyice. Şimdi götürüp eve bağlayacağız. Akşam öğünlerini vereceğiz. Bizi YouTube'da desteklemeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Daha çok video çekmeye çalışacağız. Her şeyi size göstermeye çalışacağız. Bugün de böyle arazide köpekleri gezdirdik. Hem biz de spor yaptık, vakit geçirdik. Desteklerinizi esirgemeyin dediğimiz gibi. Bugünkü videomuz da böyle oldu. İyi seyirler dilerim. Sağlıkla kalın.